Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda, bu bir dizi analizidir. Bu dizi final olmasın diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle 14. bölümün derin analizine bakıyoruz. Yeni bölüm, hem duygusal hem de karanlık yüzleşmelerle dolu olacak. Karakterler içlerindeki kırgınlıkla hesaplaşırken, aynı zamanda geçmişte saklanan büyük sırların etkisiyle sarsılacak. Bu bölümde Güneş, yaşadığı terk ediliğin yükünü hala taşımaya devam ediyor. Kalbindeki yara, aldığı ihanetin izleriyle birleşince her kararını sertleştirecek. Azil'in yıllardır sakladığı mektup ise artık sadece bir sır değil, İkisi arasındaki uçurumu büyüten bir gerçek haline gelecek. Azil'in kendini savunma çabası Güneş'in öfkesini daha da alevlendirecek. Bu süreçte Güneş'in hem kırılgan hem de güçlü tarafını çok net göreceğiz. Azil ise yaptığı hatayı fark edip pişmanlığın ağırlığını taşıyacak. Fakat ne kadar özür dilese de Güneş'in yaralarını hafifletmeye yetmeyecek. İzleyiciler Güneş'in sert duruşunun ardındaki duygusal savaşını derin bir şekilde hissedecek. Çaresizlikle köşeye sıkışan Azil büyük bir hata yapacak. Güneş'i zorla alıkoyacak. Bu adım dizinin tansiyonunu bir anda zirveye çıkaracak. Azil'in karanlık yanları açığa çıkarken Güneş psikolojik bir mücadele verecek ve kararlılığını yeniden inşa edecek. Diğer yanda Perin cephesinde sarsıcı gelişmeler yaşanıyor. Karnındaki bebeğin babasının ortaya çıkması ailenin tüm dengelerini altüst edecek. Osman, Maçari ve Sancar arasındaki güç savaşları giderek sertleşecek. Sancar'ın Perin'e olan bağlılığı, Mehmet'in planlarıyla çakışacak ve aile içindeki çatışmalar büyüyecek. Babasının düşüşüyle birlikte Azil, liderlik rolüne doğru itilecek. Hem içeriden ihanet hem de dışarıdan gelen tehditlerle yüzleşmek zorunda kalacak. Güneş ise Azil'in yanında durarak ikili arasındaki bağı güçlendirecek. Düşmanlara karşı birlikte mücadele etmeleri, aralarındaki çekimi kaçınılmaz şekilde artıracak. Aslı ve Güneş'in kuracağı yeni planlar, Peri'nin hamileliğiyle tamamen yön değiştirecek. Aile içindeki eski sırlar bir bir ortaya dökülürken herkesin kaderi yeniden yazılacak. Osman ve Mehmet arasındaki büyük yüzleşme ise bölümün en çarpıcı sahnelerinden biri olacak. Sancar'a yapılan ihanetin bedeli sert bir şekilde ödenecek. Mehmet kendi adını temize çıkarmak için yeni bir hedef belirleyecek ve tüm suçu başkalarına yıkmaya çalışacak. Bu durum kardeşlik bağlarını tamamen koparacak. Nermin ise oğlunu korumak için her yolu deneyecek. Bu bölüm izleyicilere hem yoğun bir dram hem de güçlü bir stratejik gerilim sunacak. Karakterlerin geçmişten taşıdığı yükler, verecekleri kararları şekillendirecek. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde yeni gelişmeleri birlikte incelemeye devam edeceğiz.